Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aslında uzun bir süredir video çekmek istiyorum. Ama telefonumun kamerası bozuldu. Onu yaptırmamız biraz uzun sürdü. Yurt dışından geldi kamerası çünkü. Ve bu süreçte kameram bozuk bir şekilde biz tatile gittik. Bol bol aslında video çekip detaylı böyle çok profesyonel olmasa da videolarımı çekip yayınlamak istiyordum YouTube'da. Ama kısmet olmadı. Amatörce oldu yani. Zaten sayfama da girip bakarsanız kısa kesitler halinde birleştirip editleyip yaptım. İnşallah profesyonel bir şekilde de videolarımı yükleyeceğim zamanlar gelir diye düşünüyorum. Evet, bu süreçte ne yaptık? Önce biz Batman'da olduğumuz için benim memleketim Adana. Adana'ya gittik. Adana'da kaldık, 2 gün kaldık ve kız kardeşim doğum yaptı bu süreçte. Yeğenimi gördük. Onu koklamış, sevmiş olduk. Çok şükür denk geldi de gördük tatile gitmeden. Yoksa tatilde de olsaydı göremeyecektim ya da tekrardan dönüş sağlayacaktık Adana'ya. Ama bazı planlarımız tabii ki olmayacaktı. Eğer tatilden Adana'ya dönseydik bu sefer eşimin memleketine gidemeyecektik. Neyse çok şükür bize denk geldi. Teyzesini zora sokmadan gördük, tatilimizi yaptık. Adana'dan nereye gittik? Alanya'ya gittik. Alanya'da güzel bir tatil geçirdik bir hafta boyunca. Evet, eğlenceli geçti ve bol bol video çekmeyi çok istemiştim ama hani kimi insanlar tatili video çekmek amaçlı yapıyor. Biz tatili tatil amaçlı yaptığımız için video ön planda olmadı benim için. Hani çocuklarım eğlensin, sürekli onların peşinde koşturmacaydı. Videoyu detaylı çekemedim profesyonel bir şekilde. Ama inşallah profesyonel bir şekilde çekeceğim günlerde gelir diyorum. Bol bol bizler de alışmış oluruz. Sizler de kanalıma abone olup beğendikçe ben daha çok gaza gelirim ve çekerim diye düşünüyorum. İnşallah. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün de diyorum ki ben bir kilis tava yapalım, yemek. Sizler de zaten benim gibisinizdir kesin. Her gün ne yemek yapsam derdi kadınların kabusu oluyor. O yüzden hem de bir fikir olmuş olur dedim. Benim için de bir içerik olmuş olur dedim. Beğenilere şöyle bir bakalım, izlenmelere ve abone sayılarına bakmak istiyorum tabii ki. Ya bir 1000 olabilseydi daha çok gaza geleceğim, iştahlanacağım da. Yardımcı olmuyorsunuz. <laughs> İnşallah o günleri de görürüz tabii ki. Evet, kilis tava yapacağım. Şimdi onun malzemelerini hazırlayıp hep beraber kilis tava yapalım diyorum. Haydi bakalım. Evet, kilis tavam için malzemelerim neler? Hemen ben onları sayayım. Kıyma. Kıymam şu kadar.
Fazla gelirse biraz içinden alacağım. Çorba falan yapabilirim kızlara. Kapya biberlerimi ben böyle küçük küçük doğrayıp buzluğa koymuştum. Biraz ondan kullanacağım. Biraz yeşil biber koymuştum. Ondan kullanacağım. Yeteri kadar. Konserve domatesim var. Bir tane soğan olması gerekiyor ama benim soğanlarım küçük olduğu için 2 tane aldım. Baharat olarak da istediğiniz, sevdiğiniz tüm baharatları kullanabilirsiniz. Önce ne yapacağım? Yuvarlak bir borcamımı şöyle şu şekilde borcamımı alıyorum. Altına patateslerimi döşeyeceğim. Patates yapacağım. Üzerine de avcarladığım, malzemelerimi karıştırdığım kıymamı koyacağım. İsterseniz üzerinde biberlerle, domateslerle süsleyebilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum ben. Hadi bakalım başlayalım. Burada soğanın acıları kıymaya geçmesin diye suyunu sıkıyor. Öyle içine atıyorum.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Patateslerimi tepsiye dizeceğim. Aslında bu biraz küçük geliyor. Ben en iyisi borcamımı değiştireyim. Büyük borcamı alıyorum. Şöyle yaparsam daha iyi sonuç verir gibi düşünüyorum. Bakalım, deneyelim. Patatesi de Tarık Bey istedi. Aslında tarifte de bu şekilde yazıyordu. Ben de yapayım dedim. Hadi bakayım, şimdi sıra kıymada. Biraz yağlı kıyma alırsanız alırken daha iyi olur. Yağlı tarafında. Benimki dana kıyması olduğu için biraz yağını fazla döktüm. Şöyle karıştırıyorum. Güzelce yoğuralım. Şimdi kıymalarımızı yerleştirelim. Evet, şimdi kıymamızı güzelce şu şekilde yaydım. Altında patates. İsterseniz siz patatesini biraz fazla da koyabilirsiniz ama ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde minnak minnak soğanlarımı böyle üzerine koyacağım. Biz soğanı ailece seviyoruz. Mangalda da, yemeklerde de bolca kullanıyorum. Şu şekilde. Aralarına da şöyle domates. Herkes farklı şekillerde de süsleyebilir. İsterseniz yanına pilav da yapabilirsiniz. Biz hatta bunu ben ekmek arası bile yiyebilirim yani. Güzelce yanına soğan salatası ya da mevsim salata gayet güzel olur. Fırınımı açıyorum. 200 derecede başlatıyorum. Isındıktan sonra, biraz piştikten sonra 180 dereceye alıyorum. Yavaş yavaş kendi kendine pişiyor. Evet arkadaşlar, yemeğim bitti. Yemeği yaparken dağıtmış olduğum mutfağımı da toparladım. Yemeğim de pişmek üzere. İnşallah hepimiz afiyetle yeriz. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi ben de hissedeyim. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. İyi günler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.